Bursa Büyükşehir Belediyesi Kurban Bayramı öncesi dağıttığı kart16 destek çekleriyle 30 bin çocuğun daha yüzünü güldürdü.
2022 yılında 25 bin evladımıza, bu yılda 30 bin evladımıza 1000 TL'lik 250'şer TL'lik parçalar halinde giyim destek çekleri veriyoruz. Tabii istiyoruz ki yavrularımız Kurban Bayramı'na yeni elbiseleriyle, yeni ayakkabılarıyla girsinler. Fazladan bir çocuğumuzu bile mutlu edebilsek ne mutlu bizlere.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin pandemi sürecinde destek olması adına mahalle bakkalları, kırtasiyeciler, hazır giyim ve ayakkabıcı esnafına nefes olmak için başlattığı kart16 destek çeki uygulaması sadece ayakkabıcı ve hazır giyimciler odasına kayıtlı küçük esnafta geçerli. Bu çeklerle hem esnafın hem de ihtiyaç sahibi çocukların yüzü güldü.
Bunu gerek bakkallarda, mahalle bakkallarında kullanarak hem ihtiyaç sahibi ailelerin yüzlerini güldürürken hem de marketlerin, büyük alışveriş mekanlarının tabii ki avantajlarını göz önüne alarak mahalle bakkallarının böyle dezavantajlı olduğu bir ortamda özellikle pandemi sürecinde mahalle kültürünü de yaşatmak, mahalle bakkallarını da bu manada kollamak adına böyle bir uygulama hayata geçirmiştik.
Eğer ki hediye çeklerimiz olmasa insanlarımız hiçbir şekilde alışveriş yapamazdı. Çok fazla yansıması var. Hediye çeki sayesinde bizim bu dükkan dönüyor.
Hem insanlara, vatandaşlara hem de esnafa yansıması çok güzel bir şey. Herkes faydalandı yani. Belediyemizden teşekkür ederiz.
Bu bayram çekleri çok iyi oldu. İnsanlar rahat rahat alışverişe başladı. Bunun her sene devam etmesini ve miktarının artırılması yönünde talebimiz de var. İki taraf da memnun. Gayet hoş. İnsanlar rahat rahat alışverişini yapıyor. İnsanlar rahat rahat satışını gerçekleştirebiliyor. Gayet memnun durumlardan.